Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Frag oynayacağız. Frag 2. Ben Frag nebisiyim. İşte uzun zamandır video atmıyordum. Lan şu şeyin kaldır bana. Uzun zamandır video atmıyordum. Konuşma yapmayacağım. Yani biz konuşma yapsak kim izler ki? Biz başlatalım. Abicim. Play. Artık mobizenle çekiyorum. Tablete geçtim. Telefonda mobizenle çekmiyordum. Lan bu ses ne? Kardeş. Gel lan buraya. Geber. Vektör, vektör, vektör. Geber lan. Nereye gidiyorsun? Hı? Nereye? Nereye? Şuraya yetiştim mi? Hadi lan. Allah için. Yetişmiyor. Bakın arkadaşlar, orayı patlatmadan gidiyorum. Hehehehe. Sesim güzel geliyordur umarım. Hadi hadi hadi. Of. Şu sesi de bir kıssaydık. Ta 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 ta. Oh, tamam tamam tamam. Hemen oraya uçalım. Ay, yanlış yaptım. Ama hayatımı da kurtardım. Şu suya düşüyordum. Hoppa. Geldik. Şuradan gidiyoruz. Hehehe. Öl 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 öl. Vektör galiba bu. Bu niye teker teker vuruyor? Kazandık. Ama. Oh. İyi, başlayalım. Bir dakika, şuradaki ödülleri alalım. Babam.
Başlayalım. Hadi bakalım. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Ne büyükmüş lan götü, baksana. Bir de başlasaydı. Arkadaşlar ben sabahtan beri bekliyorum. Şimdi açıldı. Şuna bir geç. Güzel oynuyor muyum? Yorum alayım. Kötü oynuyorum diyorsanız bir, iyi oynuyorum diyorsanız sıfır. Gebersen bir. Hı? Şeydekini kırdılar galiba. B'yi. Ben hiç ona sataşma. Yo, B'yi kırmamışlar. Bizimki kırılmış. Geber. Hı? Orospu çocuğu yürü lan. Koş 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 koş. Geber. Allah için. Hadi bakalım. Ne diyor? Şurayı uç. Ah! Alamaz. Geri aşağı. Ama kolumun piç kurusu gel lan. Hadi bakalım. Breakfast. Arkadaşlar iki el yeter bence. İşim var. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. İyi oynuyorsam bir, kötü oynuyorsam sıfır. Bye bye.